Aman aman aman, tavşan kanı oldu bu çay. Tavşan kanı istersiniz değil mi?
Eline sağlık Firuzeciğim.
Afiyet olsun Betüş Hanım. Size de vereyim bir açık çay ha?
Evet, açık olsun.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın canım.
Sen dur Firuze abla, ben bakıyorum.
Hadi canım.
Aa, Kerem.
Sizi çok özledim.
Biz de seni özledik galiba. Ay <laughs> gel. Gel.
Oo, biraz da bize bırak bakalım. Oh, hoş geldin.
Ne haber evlat ha?
Çok heyecanlıyım, konuşamıyorum. Kusura bakmayın.
Hemen mi ben seni?
Ceren nerede?
Banyoda yüzünü yıkıyor. Aa, bir fikrim var. Şimdi Kerem'i Ceren'in odasına saklayalım. Ceren de üstünü değiştirmeye geldiğinde biraz şaşırsın.
Süper fikir.
Cem'den beklenilmeyecek kadar süper bir fikir.
Ya dur dur dur, çıkartma çıkartma, yoksa görürse anlar senin burada olduğunu. Hemen bir an önce saklanın, hadi bakalım.
Tamam Sadık amca. Odada biri var mı?
E herhalde Çilek var. Hadi çabuk. Çabuk çabuk. Hadi bak buradan çıkalım. Ama dur buradan dur buradan. Hadi çabuk. Dur ben öne geçeceğim. Gel ya gelsene. Hadi.
Abi kapını çalmadan girmesene. Belki müsait değilim.
Çilek sus. Şu anda seninle kavga edecek zamanım yok. Buraya hemen birini saklamamız lazım.
Hı?
Hadi gel.
Kerem!
Dur Çilek, sana sonra uzun uzun sarılacağım. Hadi şimdi beni sakla.
Çilek, ben içeri gidiyorum. Sonra sen de gel. Ceren onu yalnız görsün. Hadi.
Gel Kerem, şuraya gir.
Tamam.
Dolabın arkasına. Ablam şimdi gelir. Ben de çıkıyorum.
Sağ ol.
Ay çok heyecanlı.
Bizce de canım, bizce de.
Niye gelmiş Kerem? Niye haberimiz olmadı? Karşılardık.
Hem Ceren'i görmeye gelmiş hem de senin doğum gününü kutlamaya.
Ay canım. Acaba ablam görünce ne yapacak? Bayılır mı? Ben olsam bayılırdım.
Aa.
Ay çok merak ediyorum. Acaba ablam Kerem'i görünce ne yapacak?
Şişt, geliyor.
Günaydın.
Ha, günaydın.
Günaydın.
Aa şimdi bak sen hemen üstünde şöyle gel, tamam mı sofraya? Hadi bakayım çocuğum.
Tamam baba ya, bugün tatil. İki ayağımı bir pabuca sokmayın.
Ama kızım bak şimdi yani bizim kahvaltımızı edip bir an önce toz olmamız lazım. Çünkü Firuze ablam bu evi temizleyecek. Akşama büyük bir parti vereceğiz.
Abla seni affettim. Seninle barışmak istiyorum.
Nereden çıktı bu çilek? Dünden beri yüzüme bile bakmıyordun.
Öyle işte içimden geldi. Gel seni öpeyim. Abi bugün akşam Tuğçe'yi de çağır doğum günüme. O da gelsin.
Çilek, bu aşk filmi seni bayağı etkiledi. Melek oldun birden.
Hangi aşk filmi? Neden bahsediyorsunuz?
Ne aşk filmi canım, sen babanı duymadım. Hadi bakayım üstünü değiş de öyle gel kahvaltıya hadi.
E, kahvaltıdan sonra değişirim.
Bana bak çabuk üstünü değiş öyle gel kahvaltıya dedim sana.
Allah Allah. Tamam baba ya, sen nasıl istersen.
Baba, bu Kerem'i görmeden üstünü değiştirmeye kalkmasın.
Yine başlama. Kıskanç tavuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.